Merhaba sayın takipçilerim. Esma'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere kereviz salatası yapacağım. Şimdi yapımına geçelim. Bir adet kerevizi kabuklarını soydum. Bir tane de küçük boy havuç kararmasın diye limonlu suya bıraktım. Şimdi bunları rendeleyeceğim. Arkadaşlar, rendenin ince tarafıyla rendeliyoruz. Arkadaşlar, kerevizimizi, bir adet havucumuzu rendenin ince tarafıyla rendeledik. Şimdi bunu kenara alıyorum. Sosuna başlıyorum. Sosu için şöyle çok az bir şey mayonez koydum. Şimdi buraya bir adet sarımsak, bir diş. Sarımsağımızı da rendeledik. Şimdi yoğurdumuzu alıyoruz buraya. Yoğurdun koyu tarafından olursa güzel olur. Yoğurdumuzla mayonezimizi iyice çırpalım. Arkadaşlar, böyle cevizleri iri kıyım içine parçalayıp kıralım. Ben bunları yap. Arkadaşlar, şimdi karışımımızı yoğurt, sarımsak, mayonez, biraz da iri kıyımlı ceviz attık içine. Hepsini karıştırdık. Şimdi buluşturuyorum kereviz havuçla. Şimdi bunları iyice karıştıracağım. Bak, ne oldu? Arkadaşlar, şimdi bir miktar tuzunu atalım. Damak zevkinize göre atabilirsiniz tuzunu. Tabii fazla da tuzu sevmeyen bir salata. Şimdi iyice karıştırdıktan sonra sunum tabağına alacağım. Arkadaşlar, şimdi üzerini cevizlerle süslüyoruz. Şu şekil.